Ya. Çok para kazanıyor ya. Otelden ayrı geliyor, oradan ayrı. Yağ bal satıyor ayrı. Köyden geliyor bir araba parası her sene.
Dağlara gem düşende gönlüme sen.
Adamlara bak, hemen fişek attılar ya.
Aa, ar arkaya adam.
Oo, açıklarda ekip var.
Evet, açıklar adam geldi.
Abi sırayı ben alırım yol kenarına abi.
Tamam.
Ortayı da biri en dağa doğru olanı da biri alsın.
Tamam abi.
Tamam o iş. O iş tamamdır. Ondan
Anam. Vallahi yanıma gelmiş.
Ben en sola mı gideyim kanki şimdi en sol? Ha yok, Ahmet abi
Sen
sola
orada.
sen ortaya gir Hakan.
ortaya gir or. Ortaya ortaya. Adamlar var burada.
Aa, alan da buradaymış.
Şimdi hile olaydı hepsini gördük, gördük.
Aha fişek
Adam nerede?
fişek vurursa.
He ya. Yok bu bot da.
Ay pardon ya.
Bob Marley.
Elim çarptı.
Bir tane de arkada var ha.
Gördüm, hemen onun ifadesini alacağımdır.
Kurşunlar yanımdan geçerkene.
Nasıl kaçıyor la? Bot bile kaçmayı öğrenmiş ya. Bot beni rushlıyor. Bir baygın.
Bir baygın mı? Tamam. Lan ne yapıyor lan? Lan ne biçim sıkır?
Yargı dağıtıyor.
Başaramadık aynen abi.
Bir tane bana yelek lazım la. Yok mu yelek oralarda?
Burada var, benim olduğum binada var iki.
Nasıl kaçıyor ya bot ya? Vay bot seni vay. Şimdi adamlar nerede? Ben şunu alsam ben vururlar mı oğlum şurayı?
Enemies ahead!
Nereye?
Ahead.
Vuramaz şu anda.
Açık, açıklardaysa vurur.
Ha buraya geçmediyse. Aa, soldakinde ya, ikili de değil.
Yani şurada varsa vurur bak şura.
Enemies ahead!
Orada yok, orada yok.
İtin bir bomba attı lan bana.
Vallahi.
Amına koyayım.
Aa var var gitme, var var gitme. Var orada var.
Git, gittim bile, şu an oradayım.
İki kişi gördüm. İki kişi. Tamam ben korumaya çalışıyorum abi seni gösterirlerse.
Anıl abim zor durumda.
Ay ben düştüm.
Tamam.
Ha, sıkıntı yok Hakan burada.
Rushlıyor mu rush?
Yok.
Keşke, keşke bir dürbünümüz olsaydı ya.
Keşke de bir hata yapsam.
Nereden vurdu ki oğlum seni?
Ha burada yan karşı bina karşı bina.
Oo, bomba atır anasını avradını.
dört x var abi ya o yan binada.
Adam lazer, lazer ne buldum lan ne?
O iyi, arkadaşını öldürdüm diye kızdı.
Ha bunlarda ne loot vardır ha şimdi ya.
Biri sağımıza geçmiş.
Sağa geçmiş.
Solda da biri var.
Ha orada la. Yerde.
Elhamdülillah.
Bundan var ya, baygın verip basacaklar. Baygın vermeyin.
Hmm.
Baba arkayı dolanır.
Geçti ha.
Bomba attı la biri.
Ulan be nasıl düşmedi?
Of lan nasıl düşmüyorsun ya? Gördün mü Hakan vurduğumu? Nasıl vurdum?
Ben
Gördün nasıl düşmedi lo?
bir tane kaldı la onun.
Bir canı he.
Ha geçti arkaya.
Geçsin geçsin. Allah vere yan binaya gelsin de başlamaya kalksın.
Nerede Hakan'ı?
Abi işaret attınız ya siz iki katlı mavi.
Ha orada değil mi yine? Hala orada gerizekalı.
Ha. Ha burada biri var.
Hı. Bir uzun şarjör görmüştüm. Nereye gitti o ya? Allah Allah.
Onu kim bayılttı la? Biri vurdu onu. Hakan onu başka birisi vuruyor.
Harbi mi?
He. Adam yanım adam yanımıza gelmiş bir tanesi.
Acaba bu demin arabayla geçenler mi ya?
Geldi.
Hmm.
Yanımıza geldi Hakan biri.
Biri var burada.
Yanımızdayken aynı binada mısınız?
He. Kaç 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 Hakan burada.
Ahmet abi bu bizim binada mıydı?
He he.
Evet, alt katta.
Gelirim abi dur. Can bastım.
Dur dur atma, sen mi atıyorsun onu?
Yaktım onu.
Ben dedim beni mi yakıyorsunuz yoksa?
İki oldu bura.
Yo yo adamı at.
Ha zaten iki kişi, iki kişi Hakan.
İki kişiler.
Dışarı atladı. Dışarıda. Duvarın dibinde.
Gördüm gördüm. Bırak gelsin.
Bomba atıyor, kaçın.
Ya kaçarken yakalanıyoruz. Yanıma drop düşmüş. Şaka gibi ya.
Can basır.
Ben ben. Yani şey bastım, adrenalin bastım.
Hangisini vurdunuz da?
Şurada biri.
Watch out!
Biri şu köşede ya. Bombam yok.
Baydı onu.
Gençler ben burada savaşıyorum ya. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz de burada savaşıyoruz abi.
Abi biz de savaşıyoruz da.
Vallahi.
Olgun arkanda adam vardı. Olgun.
O
İnfa atıram da başkan.
e dedin o köşede.
E dedim orada işareti tam işaretledim.
Duvarın duvarın köşesi, ben ne bileyim kanka, bana kapının köşe gibi görünür.
İçeri girdi herhalde.
O yüzden şey yapmadım.
İçeriye girdi.
Yok yok abi yok.
Hangi köşe kanka? Bir daha bana bir işaret at.
Hangi bak tam şurada
Olgun
Watch out!
adam.
yandaki eve girdiler Olgun herhalde.
Girdi mi le?
Yani
Çünkü ben birisini bayılttım orada.
Bomba bir tane var, o yüzden diyorum. Ha yok orada.
Ahmet abi fazla yedi altmış iki yok mu ya?
Bence atma. Hakan doksan tane kaldı, hep harcadım.
Ha tamam o zaman kalsın abi.
Bak bak yandaki evleri gördün mü? Hep sislenmişler her tarafı.
Ha,
Ama duvar dibinde adam var herhalde herhalde la.
orada muhtemelen biri vardır abi ya.
Biri var orada bir yerde.
Yandaki evdeler.
Hmm, orada.
Duvar dibinde mi?
Abi muhtemelen duvar dibinde biri.
Aa headshot yedi düşmedi ya.
Oldu.
Nerede Olgun?
Köşe köşede duvar dibi. O sisin olduğu duvarın dibinde.
Hakan sen koru bizi. Buraya bomba,
Hakan
Ha bak aynen.
bomba atarsa yanarız.
yok, sıkıntı yok. Gelirler.
Biri atladı.
Tamam. Merdivene geç Hakan, merdivene. Canı bastım geldim ha.
Canı çok az ya o. Diğerinin de canı.
Lan şarjör bitti.
Ha tamam.
Tamam.
Diğerinin canı çok azdı ya.
Vurdum vurdum. Senin orada da.
Adam. Ya ben iyi.
Şarjörüm bitti. Şarjörüm şarjör.
Ya ben yedi altmış iki biraz lazım ama.
Ya bunlarda var oğlum. Bunlarda bir sürü var.
Tamam abi.
Anam bu ne alayım? Ah sana yedi altmış iki Hakan.
Yok buradan gitmiş Hakan.
Gitmiş bu. Biz orada kaç kişi vurduk ki ya?
üç.
E o zaman bunlar üç kişiydi o zaman ha belki de. Aa bak
Birini
Kim var?
biri de orada.
vurdular.
Şu.
Enemies ahead!
Nerede?
Şunu kim vurdu?
O şey abi, bot o. Onu ben vurdum, o bot.
Lan iyi de. Bu adamı kim vurdu ya? Aa burada burada işte burada ya la.
Anlamadım ki o.
Sen niye görmedin?
Enemies ahead!
Hani?
Lan buradaymış ya oğlum.
Köşede mi?
He.
Aa.
Scar'ı var. dört x'i var yine.
Abi dördü alsana ya gene.
Tamam.
Bende yok ya.
Bunun belki benzin yoktur la buraya koyduklarına göre.
Benzini yok ya, ağzına
Anan M dört var burada da.
Benzin yokmuş bir yerde.
dönüp alırız ya.
Biter benzin daha. Al.
O M dördü aldınız mı abi?
İki kişi gidelim, gel Olgun.
Abi M dördü aldınız mı kanka? A- alınmış.
Ben almadım bir şey kanka.
Tamam. Sür kanka gidelim.
Burada benzin var mı buralarda abi?
Ama bak Ahmet abi alan vuruyor ha.
He.
Haberiniz olsun.
Aynen. Abi motoru alın gelin abi ya.
He he. O zaman benzini boş ver.
Motoru alın ha. Buralar biraz sakin gibi ya.
Mobiletten gidelim biz. Gel.
Olgun tehlike çanları çalıyor.
Kanka o tepeye çık tepeye tepeye çık. Tek atacak orada. Adam var adam var.
Ölüyoruz Mayday.
Gel abi gel motora gel.
Var mı motor?
Gel Hakan'ı vurdular gel.
Hadi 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 gidelim.
Ana
Hakan'ı bitirdiler.
ben vurdum ikisini de.
Aa Olgun'u da bitirdiler.
Bas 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 bas. Biri bitti.
Ben yemek yiyeyim gelin.
Tamam kanka.
Direkt binaya oynadı abi.
Bize mi atıyor bunlar?
Beni, beni vuracak.
Ters açı alalım neredeyse.
Tepemde, tam tepemde.
Ne tarafta adamlar?
Kayanın üstünde ya.
Kaya hangi kaya?
Bak önümdeki kaya var.
Oo ha senin üstündeki. Gördüm herifi.
Tamam onu da vurdum. Siz gelene ben adamların ana.
Biz az kalsın gelemiyorduk. Şuradan araba geliyor.
Marked a location.
Drop'a. Destek ver. Motor da geldi buraya. Tam taranmalık yer am. Ortalık karıştı burada.
Marked a location.
Geliyorum.
Neredeler?
Direkt şuradan.
Watch out!
A- abi oradaki loot sandıklarında sekiz vardı ha Ahmet abi.
Aldım aldım.
Yön ver abi.
Watch out!
Tam işaret koyduğum yerden. Ben bir lootlara bakayım ya.
Bak bak.
Ben de, la bende fişek vardı. Dur fişek sallayalım.
Açsana oyunu. Sal abi sal gelsin.
Gezdiriyoruz yanımızda.
Hiç görünmüyor ki orası. Olgun.
Aynen az daha yukarıdan mı baksak abi ya gelsen.
Yok orası hiç görünmüyor abi.
Az, az daha yukarıdan bakalım abi ya. Yukarıdan biraz daha açı var ama
Sekiz görüyor mu?
yani yer mevkiyi görüyorum da adamlar görünmüyor. Aa adam soldan şey, şeye drop'a gidiyor. Baktan gördüm. Bak tam şurada.
Enemies ahead!
Bak bak drop'u alacak. Drop'un arkasına geçti.
Bizi gördü herhalde oğlum.
Biliyor zaten bizim burada olduğumuzu.
Oradan bir A V M sekiz X çıkar mı ki? Ne diyorsunuz?
Bilmiyorum abi.
Olgun sana mı vurdu adam?
Hmm.
Oradan.
A V M'yi çıkardık.
Oradan mı gitti mi?
Orada orada ya.
Groza var gençlik burada.
Yok abi. M yedimiz var.
Ben orayı pikliyorum da adamı göremedim hiç.
Ya sola kaçtı. En son şeyin arkası.
Oğlum.
Lan üstümüzde bu adamlar.
Aa ikisi de, ikisi de orada.
Geldim abi. Ha, boost'u fullüyorum, geliyorum hemen.
Biz boş boş bıraktık orayı tabii. Herifler çökmüş hemen.
Aa gördüm tepede.
Gider mi la bu buraya?
Gitmez gitmez. Atmamış. Soldan gelin. Abi
Vurdular onu.
Aa biri birini vurdu.
birini, birini vurdu abi.
Bayıldı ama.
Oynayın soldan.
Bir kişi kaldı orada.
Soldan oyna. Soldan.
Orada bir daha var yukarıda Olgun.
Tamam tamam. Soldan oynayın alak bunları.
Ben şu alt,
Burada burada.
Marked a location.
alttakine bakayım mı? Gel adam yanımda bu adam. Olgun.
Tek kaldı. O da aşağıdaki A V M keskin sıkan herif herhalde.
Geldim ben. Ya M yirmi dörtlü ya.
Yanımda.
Geldim abi.
Keskin nişancıyla vurmayı deneyelim onu.
Gerek yok abi ya.
Onunla ben vurayım dur.
Heh vur abi. Ah.
<laughs>
We are number one.
We are number one.
We're the best. We're the best.
We're the best.
Winimizi de aldık. Hakan çabuk gitti ya.
Aynen.